Bu rahmetli babamın makam arabası. Nereden tanıdınız başkanım? Bayrak direklerini. şuradan tanıdınız. Bak, bak, bak telsiz yeri var. Bak görüyor musun? Hala sökmemişler o telsiz yerini. <laughs> Mahalle gezisi sırasında denk geldim ama tabii Rahmetli'nin e, eski zaman kullandığı yani 1980 işte 4'te vali olmuş Tokat'a, 84-89 yıllarında valilik yaptığı dönemde kullanmış olduğu e, Pajero marka o beyaz jipi işte bir mahalle gezisi sırasında gördüm. E, sağ olsun e, aracı almak istedim e, sahibi de kırmadı yani evet evladına yakışır dedi e, ve aracı aldık. Tabi araç yıllardan beri kullanılıyor aktif bir şekilde ama yıpranmışlığı vardı tabii malum biliyorsunuz. 80'li yıllardan kalma bir araç. Tabii ben şahsi olarak aldım bu aracı ama yine rahmetliyi anmak bakımından araç tamamıyla tamamlandığında bittiğinde yani tamirleri, bakımları ve restorasyon çalışmaları da bittiğinde onu Tokat'ta özel programlarda makam arabası olarak kullanacağım. Makam masam biliyorsunuz da rahmetliden kalma orada. Bu araçta benim için çok kıymetli olacak belki de benden sonra da evladıma kalacak inşallah ben çok heyecanlıyım bir an evvel de bitmesini bekliyorum döndü dolaştı tekrar aileye nasip oldu diyelim.